Evet dostlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün videomuzda ne yapacağız dostlar? Sadece 10 diye bir freelancer sitesi var bilmiş olduğunuz üzere. Bu freelancer sitesinden nasıl iş bulabileceğinizi, yetenek bulup bunları paraya dönüştürebileceğinizi göstereceğim dostlar. Hadi videomuza geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce aşağı taraftan abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Hadi videoya geçelim. Evet dostlar, sadece 10 sitesine şöyle görmüş olduğunuz gibi geldik. Burada hemen sağ alt tarafta yetenek alımı olan öncelikli kategoriler diyor dostlar. Buraya tıkladık. Burada aylık olarak ortalama kaç bin TL kazanç sağlayabileceğinizi gösteriyor dostlar. Mesela özel doğum günü şarkıları yaparak para kazanabilirsiniz diyor. Buraya tıklayalım. Buradan aylık olarak şuradan hemen aşağı inelim. Aylık olarak dostlar potansiyel aylık kazanç diyor. 750.000 TL arası gayet de bir öğrenci için makul bir geçimini sağlayacak kendine bir para dostlar. Tek tez hazırlayarak ek gelir elde edebilirsiniz diyor dostlar. Hemen bunun aylık kazancına bakalım. 2000 ile 3000 TL arası diyor dostlar. Buradan hemen yetenek oluştur diyerek de kendi özelliklerinizi, ilgi alanlarınızı girerek hızlı bir şekilde de kendi yeteneklerinizi bulup dostlar bunu paraya dönüştürebilirsiniz. Mesela daha aşağı inelim. Bitcoin gibi elektronik para satışı yaparak para kazanmak isteyenler buraya diyor dostlar. Hemen tıklayalım. Sadece Bitcoin alacaksınız, satacaksınız ben anladığım kadarıyla dostlar. Potansiyel aylık kazanç 3000 ile 5000 TL arası gerçekten güzel bir kazanç. Sadece Bitcoin'in hani böyle alışverişini yapacaksınız dostlar. Takı yapma hobinizi kazanca dönüştürün. Bunu gerçekten çok fazla yapan var. Özellikle kadınlar evde boşken takı yapıyor. Veya işte böyle süslü, böcekli, yapıştırmalı bir şeyler yapıyor dostlar böyle terzi işi olarak. Buradan da bu tarz freelancer sitelerinden veya Instagram gibi yerlerden satış yapabiliyorlar. Takı yapmak hobinizi yani en çok benim de bildiğim yapılan basit işlerden biri dostlar. Hemen kazancına baktık. Potansiyel kazanç 750.000 TL arası. Gerçekten güzel bir kazanç. Bildiğiniz üzere Shopify diye dostlar böyle internet üzerinden sanal bir şeyler satabileceğiniz bir, nasıl diyeyim, normal Trendyol gibi, hepsi burada gibi bir alışveriş mağazası var. İnternet alışveriş mağazası dostlar. Bu site için dostlar kurulum, danışmanlık gibi hizmetler vermek isterseniz buradan da hemen kazanç elde edebiliyorsunuz. Baktık 3000 ile 5000 TL arası gerçekten güzel bir kazanç dostlar. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi bu tarz siz de yeteneklerinizi paraya dönüştürebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Mesela hemen son bir tane daha göstereyim. Sanal kitap satış hizmeti yaparak ek gelir elde edebilirsiniz diyor. Parasına baktık 250 ile 500 TL arası. Ve gerçekten bu parayı küçümsemeyin dostlar. Eğer ilk başlayan, yeni başlayan biriyseniz ve öğrenciyseniz gerçekten bunu katlaya katlaya geçeceğinize güvenebilirsiniz. Yani emin olabilirsiniz. O yüzden ilk başlangıç için gerçekten güzel bir para diyebilirim. Bugünkü anlatacağım şeyler bu kadar dostlar. Hepiniz dostlar freelancer olmaya davet ediyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Aşağı taraftan like atıp abone olmayı lütfen unutmayın emek karşılığı olarak. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bugün benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.